Merhaba arkadaşlar, bugün size adım adım one x bit kayıt işlemini ve bonusu nasıl alacağınızı göstereceğim. İlk adım olarak siteye gidiyoruz. Ardından Download butonuna tıklıyoruz. İkinci adımda Registration butonuna ve ilk seçenek olan In One Click seçeneğine tıklıyoruz. İstediğiniz para birimini seçin. Promosyon kodumuzu T I P Z yirmi dört olarak giriyoruz, ardından Register butonuna tıklıyoruz. Ve işte bu sizin kullanıcı adınız ve şifreniz. Bunu telefonunuza kaydedin. Bonustan yararlanmak için kaydı tamamlamanız gerekiyor. Bu yüzden menüye, ardından Personal Profile ve Fill in Personal Data seçeneğine tıklıyoruz. Tüm bilgilerinizi doldurduktan sonra onaylamak için Save butonuna basıyoruz. Ve e-posta adresinizi ve telefon numaranızı eklemeyi unutmayın. İsterseniz şifrenizi de değiştirebilirsiniz. Kayıt işlemini tamamladığımızda Deposit seçeneğine tıklıyoruz. İstediğiniz ödeme yöntemini seçebilirsiniz. Yerel bankanızı ya da kripto para yöntemi ile bakiye yükleyebilirsiniz. Sadece talimatları takip etmeniz yeterli. Ben Skrill Deposit için seçeceğim. İstediğiniz miktarı girip Confirm butonuna tıklayın. Gördüğünüz gibi fonlar birkaç dakika içinde eklendi ve bonusumuzu da aldık. Ve şimdi sona geldik. Bonustan faydalanmak için kaydı tamamlamayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlar bölümüne bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.